Evet, herkese merhaba. Bugün yine bir Brawl Stars videosunda sizlerleyiz.
Evet.
Mert'in tabletinin hafızası şu an için dolduğundan bugün benim telefonumdan çekiyoruz videoyu. Ama Mert yanımda.
Evet.
Mert, takipçilerine merhaba demek ister misin?
<laughs> Evet. Merhaba.
Hadi başlayalım. Ne yapacağız? Mert robot avını oynamak istiyor. Robot avı nasıldı? Uzun savaş mı? Yani şey, soğuk savaş mı? Sıcak savaş mı?
Dur başka olsun. Sen onu kabul et.
Hmm.
Yok.
Tamam, Mert şimdi bana oyun önerecek. Ben de
Öneremiyorum.
sıcak bölgeyi buldum şimdi. Tamamdır. Sıcak bölgede sıcak savaş olur. Sıcak savaş olursa da ElPrimo bence çok avantajlı olur. Değil mi?
Hayır, bir tane daire var.
Evet.
Bir tane daire. O dairede du- durup oyunu kazanman gerekiyor. Hı, anladın mı?
Ha, tamam. Durdukça ilerliyordu. Yani uzak, uzağa atan, atış yapabilen bir karakter lazım, öyle mi?
Evet.
O zaman ben Colt'u alıyorum.
Too pretty for pain.
Hazır de bakayım.
Too pretty for pain. İşte başlıyoruz. İyi şanslar.
Time for trouble.
Yanımızdaki karakter neydi? Mert? Tik.
Bende de var.
Evet. Birine kafayı bozmuş bir birileri var yani.
Prime time, baby.
Elmas verin bana.
Check out my gun.
Too pretty.
Ha, yani üçümüz değil birimiz de dursa yeter mi? Öyle mi? Dolayısıyla o zaman ben etraftakileri öldüreyim. Öyle mi yapayım?
Hayır ben öldüm.
Bullet storm.
Ben buraya gelmek.
Bullet Storm.
Niye beni öldürmüyorsun anne?
Anneciğim dışarıda kalıp öldürdüm zaten çoğunu.
Hepsi sana saldırıyor.
Hepsi bana saldırıyor, ben de anlamadım Mert.
Korumuyorsun beni.
Anneciğim ben zaten ölmüştüm, yeni gelebiliyorum oraya.
This is too easy.
Mert sen hiç merak etme, bir sonrakinde
For trouble.
Bir sonrakinde sen gör.
O öldürdü beni.
Sen bir sonrakinde gör anneciğim.
Watch out, here I come.
Ben ne yapıyorum şimdi seyret. Hemen aynı etkinliğe dönüyoruz. Çünkü buranın adamı Colt değil. Hemen.
Dediğim bir şey değil.
Time for trouble.
Ben seni korumak için
ElPrimo!
ElPrimo.
Hayır, Byron.
Time to
Ben Byron'um.
Sen Byron'u al.
seal the deal.
Ben El Primo'yum ve
Saniye saniye saniyelik zarar veriyor.
süper. Ee, bence sen uzaktan beni koruyabilirsin. Ben halkada olacağım ve gelen herkese Showtime'ı göstereceğim.
Showtime.
Saniye saniyelik vereceğim. Sizin canınızı doldurmak için size de.
Sen şimdi seyret.
Show must go on.
Sen şimdi anneni seyret.
Adios, amigos.
<laughs>
Ben öldüm ya.
Showtime.
Showtime. Koşuyorum anne.
Anne koş.
Koşuyorum anne.
Ah, ah. Zehirli.
Aa. Yok annem, yaklaşamıyorum ben bunların yanına.
For pain and for glory.
Yaklaşsam yaşatmayacağım da.
Bak anne söyleme.
Adios, amigos.
Yenileceğiz.
Ben mi?
Evet.
El Primo!
E, halkanın içindeydim. Atladım üzerlerine annem, daha ne yapayım?
You lose.
Yok.
Ama internetim.
Adios, amigos. Showtime.
Ama
Anneciğim ölmüştü.
diğerine diyordu.
Hmm. Ne yapacağız? Ben tamam, başka bir şey buldum.
For pain and for glory.
Tamam, bu da doğru karakter değil arkadaşlar. Bu da doğru karakter değil.
Ben buranın karakterini biliyorum.
Ben de çok iyi çözdüm buranın karakterini. Hiç ama hiç merak etme. Sana söylemeden seçeceğim.
Buranın karakteri.
Barley'i alıyorum ve onları kesinlikle Barley.
Hayır. Değil.
Halkaya atacağım şeylerimi. Anneciğim bana önerme. Lütfen. Bir el böyle gidelim.
Halkaya mı atacağım?
Evet, halkaya atacağım zehirli e, şişelerimi.
Onlar değil.
Neli ya?
Onlar
I'm ready to serve.
biliyorum zaten.
Ölsem de kafalarını patlarım. Ben önde gidiyorum.
Ready for another?
Yenildim.
Anneciğim.
What was that?
Bak kırk üçe elli yedi. Her zamankinden daha iyi gidiyoruz yine.
Ready for another?
Yedi. Yedi. Yedi.
It's been a pleasure.
Yapana kadar orada durar.
doksan dört. Aa, alıyorlar.
Vallahi sinirim bozuldu. Bundakini yapacağım.
Peki senin Poco...
Değil.
Aa, Mert buldum. Mert, kimle oynamam gerektiğini buldum. En favori karakterlerimden biri.
Out of my way, jabroni!
I'll fix this situation.
Biliyordum.
İşte bu.
Biliyordum.
İşte bu.
Ortada fırlatacağım
Orayı matkapla deleceğim ve onları içine düşüreceğim dostum.
Time to go to work.
Ay.
Gelsinler bir bakalım.
Thirty.
Gelin buraya gelin.
And, and, and also,
Beni nasıl ekran enerji kurtardı?
<laughs> Çok yaptım da ondan.
I'll fix this situation. Up Jackie does it again.
İyi ki bu gelmedi. I'll fix this situation.
Bak kafamı gördün mü? Kafam zararlı. Kafam zararlı.
Thirty.
Bak tekte patlattım onu.
And, and, and also,
Kır kız anneciğim. Kır kız anneciğim.
I'll fix this situation.
İlginç bir şey oldu. Kır kız anneciğim. Hey! Benimle uğraşmayın.
Kafam nerede anne? Kafamı gördün mü? Öldürdü.
I'll fix this situation.
Hey, watch out,
Kazanacağız.
What was that?
yetmiş.
Out of my way, jabroni!
yetmişiz hala. Bunlar ne kadar da?
Hey, leave me alone! How do you like seriously? This.
yetmiş beş. yetmiş yedi elli üç hadi.
Let's go kick some moron!
yetmiş sekiz altmış sekiz. Of, Mert çok tehlikeli. Mert çok tehlikeli.
I'll fix this situation.
yetmiş dokuz.
Yeah.
yetmiş yedi. Ah, eşitleniyoruz.
How do you like them apples? You dirty.
doksan beş. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Jacked up Jackie does it again.
Bu en baştan sanırım karakterimi seçmeliydim. Evet, umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Out of my way, jabroni.
Eğer beğendiyseniz
Ya son. O son anne son.
beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı.
Son anne.
Neyin sonu? Bence zirvede bırakmalıyız.
Son oyun.